Canlı yayınımıza başlıyoruz. Herkese merhabalar. Grup maçlarında çok kritik bir dönemdeyiz. Geriye kalan maçlar gerçekten büyük çekişmeye sahne olacak. Ben spikeriniz Hasan Mustan ve yorumlarıyla bizlerle olacak olan Ali Kerim Öner yerlerimizi aldık ve mücadelenin başlamasını bekliyoruz. Hakem genel kontrolleri yaptı ve düdük geldi, maç başladı. Maxi Pereira, Luisio, Arda Turan, Nolito, Emre. Topla buluşan Hamit Altıntop. Gökhan Gönül. Pası aldı. Oscar Cardozo. Pres ve kaptılar topu. Şimdi kontratak şansı. İyi sürükledi ata. Derinlere doğru bir orta. Ortaya savunma müdahale etti ve köşe vuruşu. Şimdi ortaladı. Stres gitgide yükseliyor. Bir kez daha köşe vuruşu kullanılacak. Bir orta. Karşı atak şansı olabilir şimdi. Tehlikeli geldiler. Az adamla yakalandı savunma. Nolito. Etrafına baktı. Adrese teslim bir pas. Şut direkte patladı, geri döndü. İnanılmaz bir an. Çok iyi girdiler kale önüne ancak son vuruş gol getirmedi.
Mehmet Topuz. Seri paslaşmalar başladı. Ama savunma girdi araya, orta etkisiz. Orta açtı. Gol! Çok iyi gördü ve güzel vurdu. Klas bir gol. Skor 1-0. Duran topların ne kadar etkili ve tehlikeli olabileceğini gösterdi bu gol. Kornerden gelen isabetli bir orta ve ardından şık bir kafa golü. İlk golün ardından santra vuruşu ile mücadele devam ediyor. Skor 1-0. Bir süredir kısa paslarla topu ısıttılar iyice. Şimdi bir atak gelebilir. Oyun genişledi. Orta geldi Gaytan. Nolito. Attı şutu. Gökhan Gönül. Şimdi Mehmet Topuz. Düdük ilk yarıyı sona erdiriyor. İlk yarı sonucu 1-0'dı. İkinci yarı nasıl bir taktik uygulayacak iki takım? Teknik direktörler oyuna müdahale edecek mi? Göreceğiz. Güzel paslaşmalar izliyoruz. Gökhan Zan. Şık paslar gözlerimizi okşuyor adeta. Emre. Faul. Topla buluşan Emre. Oscar Cardozo. Şimdi Gaytan. Witsel. İleri oynadı. Mehmet Topuz. Hamit. Gökhan Gönül. Gökhan Zan. Bir süredir kısa paslarla topu ısıttılar iyice. Şimdi bir atak gelebilir. Atak devam ediyor. İleri oynadı. Pas verebileceği birine baktı. Çok uzaktan. Tehlikeyi uzaklaştırdılar. Vurdu. Güzel vurdu, gol olmadı. Şans da lazım tabii.
Çok iyi vurdu ama şans da lazım biraz.
Nolito.
Orta için boşluk arıyor. Top dışarı gitti. Köşe vuruşu. Ortası içeriye doğru. Vurdu kaleye ve gol! Gol! Kaleci çaresiz. Kaleci ne yapsın? Müthiş bir gol attı. Benfica beraberlik golünü attı. Orta ala, kafa vuruşu Ali Ala. Mücadeleye eşitlik getiren golün ardından santra yapıldı. Hamit! Şutu çataldan döndü, gol olmadı. 90'a gidiyordu top ama son anda direkten döndü, inanılmaz bir an. Atak olumlu bir sonla bitmedi. Nefis bir müdahale ve kesti pası. İsabetsiz pas rakipte kaldı. Emerson bir asisti var mücadelede. Emerson. Oscar Cardozo. Şimdi Emre. Ama kaptılar topu. Maxi Pereira. Atak devam ediyor. Emerson. Yannick Jalo. Şimdi aldı topu. Sabırla paslaşarak organize ataklarla geliyorlar ancak bu pozisyonlardan elleri boş döndüler.
Takımın oyun anlayışı hiç panik yapmadan organize şekilde çıktığı ataklar gerçekten takdir edilesi. Ancak artık forvetlerin biraz daha oyuna dahil olması lazım.
Ve son düdük, karşılaşmanın hakemi mücadeleyi bitiren düdüğü çaldı. 90 dakikalık futbol heyecanı tamamlanıyor. Galibiyet golü bir türlü gelmedi iki takımdan da ve maç berabere bitti sevgili.